Vicdanen ben bu çocuğa 2 aydır koşturuyorum, 2 aydır. Kimler gelmedi hep buraya gitti.
Bak bak
Bu çocuk burada yaşıyor kuşlarla. Annesi kaçmış bir kocaya. Bakın burada hayvan yatmaz. Hayvanlarla kalıyor bu gariban çocuğu.
Şöyle.
Gülmedim, güldüremedim talihi.
Bu sen Ankara.
Evet. Evet, ben Ankara abisiyim.
İsmin ne?
Yasin.
İstiden.
Tamam. Çok yer gördük ama bu herhalde en kötüsünün, en kötülerinden biri. Adnan'ın babası yok.